Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Biraz gene heyecanım var. Bu çektiğim ikinci videom. Biliyorsunuz nadir hastalığa sahip bir bireyim. Dünya üzerinde 3 milyon doğumda bir gözüken nörofibromatosis tip 1 hastalığına sahibim. İlk videomda hastalığımla alakalı ufak tefek bilgiler vermiştim ama bu videoda daha geniş bir bilgi vermek istiyorum. Çok fazla soru aldım ve almaya da devam ediyorum. Şöyle devam edelim. Bu hastalık bilinmiyor aslında. Yani kimse bilmiyor. Ne doktorlar, ne araştırmacılar, ne de bilim adamları hiçbir şekilde bu hastalığa tedavi bulamıyor. Ve ne tür bir genetik bozukluğa sebep verebileceği de bilinmiyor pek fazla. O yüzden ben ufak çaplı bir araştırma içerisindeyim. Hala ki araştırıyorum. Devam ediyor araştırmamda. Bu hastalığı ben kaç yaşında öğrendim? 14-15 yaşlarındayken öğrendim. O zamandan bu zamana da aşağı yukarı 10-12 yıldır da tedavi sürecim devam ediyor. İlk videomda hatırlarsınız 25'e yakın ameliyat olduğumu söylemiştim. Bu ameliyatlara şöyle açıklık getirelim. Birçoğu estetik operasyon kapsamındaydı. Bunlardan yarısından fazlası kaş kaldırma. Her iki kaşım da defalarca kaldırıldı. Ama bu hastalık yüzünden tekrar düştü. Yani kaldırılma dediğim askılama yöntemiyle kaşlarım kaldırıldı. Göz kapaklarım kapanmasın diye bu operasyon yapıldı. Daha sonrasında en büyük operasyonum. Yani sağ tarafta bulunan kitlenin bir kısmı temizlenerek derim tekrar kaldırıldı. Sarkmasın, düşmesin diye. Ondan sonraki büyük operasyonum, burada bir kitlem vardı. Beze şeklinde tümörlü bir hücre vardı. Alınması riskliydi. Alınmasını pek fazla istemedi doktorlarım ama ben biraz inatçı olduğum için aldırdım. Görüyorsunuz burayı da deri nakli yapıldı kolumdan. O şekilde kapatıldı orası. Bundan sonraki süreçte nasıl bir tedavi yöntemi izlenecek açıkçası bilmiyorum. Doktorlarım karar verecek. Bu hastalıkta şöyle bir şey var. İyi bir doktora denk gelmek çok çok önemli. İyi bir doktora denk geldiğiniz zaman, iyi bir plastik cerrahi ekibine denk geldiğiniz zaman çok güzel işler başarabiliyorlar. Çok güzel işler yapabiliyorlar ki en basit örneği benim. Ameliyatlardan önce gözümün kapandığını biliyorum. Yani şu şekildeydi. Göz kapağım bayağı düşüktü. Dışarıdan farklı tepkiler alıyordum. Hala alıyorum.
Bundan yaklaşık bir hafta öncesine kadar bir şeye maruz kaldım. Dış görünüşümle alakalıydı. Alışığım artık zaten bunlara da. Yolda yürürken adamın birisi, belki buna inanmayacaksınız ama yolda yürürken adamın birisi omzuma dokunarak şunu söyledi. Yüzün aynı maymuna benziyor. Bu nasıl bir benzetme, nasıl bir yaklaşım, nasıl bir şey bilmiyorum ama çok zoruma gitti. İnsanların dış görünüşüne bakarak veya şekil bozukluğu varsa bunlarla alay ederek, karşınızdaki insanı küçümseyerek nereye varacaksınız? Nelere karşı, yani niye böyle yadırgıyorsunuz onu da bilmiyorum. Ama geçti, geçiyor. Alışkınım çünkü. Bu konuşmayı niye yapıyorum? Bu konuşmayı artık bazı şeylerin değişmesi gerektiğini bildiğim için yapıyorum. İnsanların dış görünüşüne bakarak yargılamayın. Veya bir şekilde, yani hiçbir şekilde yargılamayın. Yani güzellik algısı bence yok olmalı. Çünkü dış görünüşe bakarak karşınızdakini yargılamak çok saçma bir şey bana göre. Ne bileyim yani kolu kesilmiş olabilir, ampute edilmiş olabilir, bacağı ampute edilmiş olabilir, gözü görmüyor olabilir. Yani birçok şey olabilir, yani birçok engeli olabilir insanın ama bunları kenara bırakarak, fikirlerine bakarak veya konuşmasına, oturmasına, kalkmasına, kalp güzelliğine bakarak yargılarsak bence daha güzel olacak. Eminim buna. Anlatıyorum, çabalıyorum, anlatmaya devam edeceğim. Tabii ki bunlar beni yıldırmayacak. Bu tür yaklaşımlar beni asla yıldırmayacak. Eskiden olsaydı yıldırırdı da şimdi yıldırmıyor. Daha fazla anlatıyorum, daha fazla konuşuyorum, daha fazla ses çıkartmaya çalışıyorum. Ve iyi geliyor. Çok iyi geliyor. Anlatmak çok iyi geliyor. Anlatacağım, vazgeçmeyeceğim. İnsanlar bana böyle yaklaştıkça ben anlatmaya devam edeceğim. Ve bu algıyı, güzellik algısını dış görünüşe bakarak ya da bir şekilde dış görünüşe bakarak farklılıklara saygı duymayı öğreteceğiz. Öğretmeye de çalışacağım elimden geldiği kadar.
Çünkü çok fazla tepki görüyoruz. Yani böyle çok farklı yaklaşılıyor bazen. Yani sizin bize yaklaşım tarzınız bile çok çok önemli. Biz anlayabiliyoruz bunu. Ne kadar benim dış görünüşüm şu an doktorlarım sayesinde düzeltilmiş olsa da yani çok şükür şu anki halime anlayabiliyorum yaklaşım tarzınızdan. Böyle küçümseyerek yaklaşıldığı zaman zaten şalterim atıyor ister istemez. Yani karşımdakine tepkim daha farklı oluyor. Ama böyle normal bir şekilde yaklaştığınızda, normal bir şekilde bir şeyler sorduğunuzda açık açık cevaplamaya çalışıyorum zaten. Kaçınmadım, kaçınmayacağım da. Ama lütfen, lütfen farklılıklara saygı duymayı öğrenin, öğretin. Yani karşınızdaki insanı yadırgamayın. 2 dakika sonrasında ne olacağını bilmiyorsunuz. Nasıl bir yol izleyeceksiniz onu da bilmiyorsunuz. Hayatın sizlere neler getirebileceğini de bilmiyorsunuz. Evet, nadir bir hastalığa sahibim. Ama benim de her normal birey gibi yaşama hakkına sahibim. Yani buna saygı duymanız gerekiyor. Ben size nasıl saygı duyuyorsam sizin de bana saygı duymanız gerekiyor. Toplum olarak bilinçlenmemiz gerekiyor. Başka bir şey değil yani hani farklılıklara saygı duyarsak zaten çok farklı yerlere gelebileceğimizi ben inanıyorum şahsen. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.